Merhabalar, hoş geldiniz YESEMEK Gaziantep Mutfağı'na. Ben Ökkeş Öztürk. Bugün sizlere Antep mutfağını tanıtacağız. Yuvarlama bizim bayram yemeğimiz. Beyaz gördüğünüz köfteler yağsız et ve öğütülmüş pirinçten yapılır. Bizim bayram yemeğimiz olarak geçer. Hemen yanında ekşili ufak köfte. İnce bulgurdan yapılmış köfteler vardır içinde. Safran soslu yoğurtlu patates. Her akşam evlerimizde olan yemeklerden bir tanesi. Yaz aylarında çok tükettiğimiz patlıcan doğrama. Ekşili patlıcan. Zeytinyağlı dolmamız. Biber. El açması içli köftemiz. Pirpir maşı. Bol bakliyat ürünlerinden yapılır. Semizotu dediğimiz. Yaz aylarında çok tüketilir.
Şifa deposu.
Şifa deposudur ayrıca. Dövme çorbası. Tam buğday ve nohuttan yapılır. Diğer adı ayran aşı olarak geçer. Üzerinde tarhun otu vardır. Çok farklı bir lezzet katar. Firik pilavı. Bulgurun erken mahsul olmuş ve tütsülenmiş hali. Mıcırık aşı. Kuru patlıcan ve kuru biberin başlarıyla yapılır. Dolmanın da dağılmış halini düşünebilirsiniz. Hemen zeytinyağlı mezelerimiz.
Şuradan.
Pembe sultan. Mor lahanadan yaptığımız. Zeytin piyazı. Arap cacığı. Yoğurt, semizotu ve ince bulgurdan yapılmış köfteler vardır içinde. Ve şalgamlı bulgur. Bulgur salatası şalgam suyundan yıkanır, rengini oradan alır. Terbiyeli ekşili yeşil elma.
Bu nasıl bir şey? Kaşıkla gösterir misin?
Tabii. İçinde elma vardır. Portakal suyundan marine edilir. Ekşili yeşil elma olarak geçer. Fresh bir tadı vardır. Ve burada kahvaltımız beyran. Haşlanmış pirinç, haşlanmış kuzu eti. Kuzunun ön kol etinden yapılır. 12 saat boyunca haşlanır.
Burada.